Herkese yeniden merhaba. Burcunun Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlerce bayatlamayan, hatta daha da lezzetlenen harika bir kurabiye tarifim var. Lokmalık, ağızda dağılan nefis bir un kurabiyesi oluyor. Kime ikram ettiysem çok beğenildi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bekletmeden hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçiyorum. Yoğurma işlemi için uygun bir kaseye iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını aldım. Üzerine dört yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. dört yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday olması fark etmez. Ben genelde mısır nişastası kullanıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçüm yüz mililitre. Ve iki su bardağı un ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Başlangıç olarak iki su bardağı un eklemeniz yeterli. Hamurun kıvamına göre yavaş yavaş ekleme yapmak daha iyi oluyor. Tarifimde toplamda dört su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Hamurdan böyle ufak ufak parçalar kopardıktan sonra ellerimle yuvarlayarak kolayca şekil veriyorum. Fırın tepsisine hafif aralıklarla diziyorum. İçerisinde kabartma tozu olmadığı için çok fazla kabarmayacak. O yüzden çok aralık bırakmanıza gerek yok. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık on beş dakika civarı kontrollü olarak pişiriyorum. Üzerleri böyle hafif pembeleşince hemen fırından alabilirsiniz. Yalnız sıcakken hiç dokunmayın, dağılır. Fırından alır almaz hiç bekletmeden üzerlerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Bu kurabiyeler birkaç gün dinlendikten sonra lezzeti ve kıvamı çok çok daha güzel oluyor. Tarifi beğendiyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Alt tabanı bu renkte olması gerekiyor. Kıyır kıyır çok lezzetli ve kolay bir un kurabiyesi oldu. Mutlaka deneyin. YouTube kanalıma abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.